Merhaba arkadaşlar, Halef dizisinin yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Analize başlamadan önce Halef dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Yeni bölümde Serhat'ın tutuklanmasıyla altüst olan düzenin bir sonraki bölümde daha da karmaşık bir hale geldiği hissediliyor. Herkesin içindeki gerçek niyetler su yüzüne çıkmaya başlıyor. Özellikle Serhat içeride kaldıkça dışarıdaki dengeler daha kırılgan bir hale geliyor. Melek ve Yıldız'ın birlikte hareket etmek zorunda kalması, aslında iki kadının hem geçmişten hem de içlerindeki kırgınlıklardan uzaklaşıp aynı hedefe odaklanmasını sağlıyor. Bu ortak hedef onları hem yakınlaştırıyor hem de farkında olmadan büyük bir fırtınanın içine çekiyor. Çünkü Serhat'ı kurtarma çabaları sadece bir sevdiğini özgür bırakma mücadelesi değil, aynı zamanda yıllardır taşınan düşmanlığın bambaşka bir biçimde yeniden alevlenmesi anlamına geliyor. Düşman ailelerin gölgede bıraktığı bu büyük mesele bir sonraki bölümde daha fazla öne çıkacak gibi duruyor. Serhat ve Aşır'ın mecburen sırt sırta vermesi zaten izleyen herkese beklenmedik bir birliktelik hissi vermişti. Bu yan yana duruşun devam etmesi dışarıdaki dengeleri sarsacak. Çünkü ikisi de farklı karakterler olmalarına rağmen ortak bir acının içindeler ve bu acı onları aynı noktada buluşturuyor. Bu durum hem kendi ailelerinde hem de karşı cephede rahatsızlık yaratacak. Hatta bazılarınca ihanete varan bir adım olarak görülecek. Bu yüzden gelecek bölümde bu birliktelik çevredeki herkesin yeni hamleler yapmasına neden olacak. Özellikle düşman ailelerin önde gelenleri bu yakınlaşmayı kendi çıkarları için bir tehdit olarak değerlendirip saldırmak için yeni yollar arayacak. Melek'in Nida'ya karşı attığı adımların sonuçları ise gelecek bölümün en kırılgan ve en tehlikeli noktası olacak gibi duruyor. Çünkü Melek içgüdüsel olarak doğru bildiğini yapmaya çalışsa da attığı her adım yeni bir düğüm yaratıyor. Nida bu oyunun neresinde durursa dursun herkesi zorlayan bir denge unsuru. Melek'in planı ortaya çıktığında hem kendisi hem de çevresindekiler için ciddi tehdit oluşturacak. Özellikle Serhat içerideyken Melek'in kendini tehlikeye atması, Aşır açısından da Yıldız açısından da büyük bir korkuya dönüşebilir.
Yıldız'ın ise Dalyan'la birlikte kaçma kararı Serhat'ın ruhunda yeni bir yara açacak. O kaçış aslında bir özgürlük arayışı gibi görünse de ardında çok büyük bir çaresizlik barındırıyor. Serhat bu kaçışı duyduğu anda hem kızgınlık hem de endişe arasında sıkışacak. Bu yüzden bir sonraki bölümde Serhat'ın Yıldız'ı bulmak için gösterdiği çaba daha duygusal bir yoğunluk taşıyacak. Aşır'ın ona yardım etmesi de iki adamın birbirlerini yeniden tanımasını sağlayacak ve bu süreçte çok daha derin bağların oluşmasına yol açacak. Konağın içindeki atmosfer ise gelecek bölümde çok daha ağır ve gergin olacak. Çünkü tüm bu olayların bir araya gelmesi herkesin kendi tarafında gizli hesaplar yapmasına neden oluyor. Hiç kimse artık eski sakinliğini koruyamıyor. Meleğin cesur hamleleri, Yıldız'ın kayboluşu, Serhat'ın tutukluluğu, Aşır'ın iç çatışmaları derken her karakter kendi sınırlarının sonuna dayanıyor. Bu karmaşa büyüdükçe dışarıdan gelen tehditler de daha görünür hale gelecek. Kan davası söylemi yeni bir biçimde ortaya çıkacak ve bazıları geçmişte olanları bahane ederek yeniden ateş yakmaya çalışacak. Bu ateşin kime zarar vereceği ise belli değil. Özellikle Melek ve Yıldız gibi zaten kırılgan durumda olan karakterler bu tehlikenin tam ortasında kalabilir. Tüm bu gelişmeler ışığında gelecek bölümde herkesin verdiği kararların geri dönüşü olmayan sonuçlar doğuracağı şimdiden anlaşılıyor. Serhat'ın içerideyken yaşadığı yüzleşmeler onun dışarı çıktığında çok daha farklı bir adam olarak dönmesine neden olabilir. Aşır'la güç birliği yapması onu sertleştirirken aynı zamanda duygusal olarak da kararsız bir ruh haline sokacak. Melek kendi planının bedelini ödemek zorunda kalabilir. Yıldız ise kaçarken bulduğu özgürlüğün sanıldığı kadar kolay olmadığını anlayacak. Dalyan'la birlikte attıkları her adım yeni bir iz bırakacak ve bu izler peşlerinden gelen herkesi harekete geçirecek. Bölüm ilerledikçe karakterlerin yolları daha sık kesişecek ve her kesişme yeni bir düğüm oluşturacak. İzleyenlerin nefesini tutarak beklediği büyük yüzleşmeler ve hesaplaşmalar yaklaşacak. Herkes kendi haklılığını savunmaya çalışırken, kader onları aynı noktada toplayıp en zor sınavlarıyla karşı karşıya bırakacak. Serhat'ın tutuklanmasının ardından yaşanan kaosun bir sonraki bölümde bütünüyle farklı bir yöne doğru kayacağı anlaşılıyor. Artık herkes sadece olanlara tepki vermiyor, aynı zamanda kendi geleceğini yeniden şekillendirmek için bilinçli adımlar atmaya başlıyor. Özellikle Yıldız ve Dalyan'ın ortadan kaybolması, tüm dengeleri sessizce değiştiren bir hamleye dönüşüyor. Bu iki ismin uzaklara gitme isteği aslında sadece bir kaçış değil, büyük bir isyanın başlangıcı gibi duruyor. Kaçtıkça üzerlerindeki baskının ne kadar ağır olduğunu daha iyi anlıyorlar ve bu durum onların hikayesini daha sert bir çizgiye taşıyor. Serhat'ın bu gidiş karşısında yaşayacağı sarsıntı ise gelecek bölümde onu içsel bir hesaplaşmaya sürükleyecek. Yıldız'ı bulmak için çıktığı yol yeniden kendi geçmişiyle, kendi seçimleriyle yüzleşmesine sebep olacak. Bu yüzleşme onun artık eski hataları tekrar etmeyeceğine dair güçlü bir kırılma yaratabilir. Melek'in Nida'yla ilgili kurduğu plan ise bir sonraki bölümde daha keskin bir gerilimin merkezine dönüşüyor. Melek bir süredir sessizce ilerleyen bir kararlılıkla hareket ederken, attığı adımların gölgesi giderek büyüyor. Nida'nın bu oyunun tam neresinde durduğu kimse tarafından tam olarak bilinmediği için en küçük bir hareket bile büyük bir karmaşaya dönüşebilir. Melek farkında olmadan kendisini tehlikeli bir çatışmanın tam kenarına getiriyor. Bir sonraki bölümde Melek artık sadece duygularıyla değil, aklının ona sunduğu tüm riskleri değerlendirerek hareket etmek zorunda kalacak. Bu da Melek'in daha soğukkanlı bir yönünün ortaya çıkmasına neden olabilir. Aşır ile Serhat arasındaki beklenmedik yakınlık ise yeni bölümde görünmez bir ittifakın doğduğunu hissettiriyor.